Herkese selamlar dostlarım. JON Thorin kanalısınız. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar Pixel Tap'ta şöyle günlük kombomuzu birlikte yapalım. Biliyorsunuz en sağ sekmede ödüller kısmı var. Bilmeyenler için de şöyle hemen geleyim tek tek. Mesela burada davet et kısmı var, mücadele kısmı var, üst kısmı var. Burada referanslar gözüküyor. Dün globaldeki referans sıralaması. En sağda da ödüller sekmesi var. Buradan Daily Combo'ya basıyorsunuz. Bazen benimki bir kere de çalışmıyor. Birkaç kere basınca geliyor. Şöyle geldi dostlarım. Buradan doğru eşleşmeyi yaparsak e, maksimum ödülü almaya çalışacağız. Eğer doğru eşleşmeyi yapmazsak ödülümüzden kısıyor biraz dostlar. Şöyle önce birinci karakterimizi alıyoruz. Ardından ikinci karakterimiz, sonra on üçüncü karakterimiz ve son olarak on dördüncü karakterimiz dostlar. Sıralamamız bu şekilde. Şöyle kontrol ete bastığımız zaman bakın yüzde yüzünü almış olduk. Eğer yanlış yapsaydık biraz kısacaktı. Yüzde atıyorum yetmişini, altmışını, ellisini neyse onları verecekti. Ama hepsini doğru yaptığımız için yüzde yüzünü almış olduk dostlarım. Hepinize iyi kazançlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.